Günaydın.
Günaydın.
Evet.
Günaydın. Günaydın Hamine.
Günaydın. Ay bak ben bitirdim bile.
Oh. Güzelce yedin mi? Doyurdun mu karnını?
Doydum, doydum.
Dynamite'le şov yapacağız.
Benim terzide randevum var, gitmem gerek. Size afiyet olsun.
Dur Haminem dur. Otur bir çay içelim mi öyle gidelim. Olmaz mı? Nur! Nur bakar mısın kızım?
Buyurun Sevda Hanım.
Hamine'mi bir odasına götürüver sana zahmet. Hadi bakalım.
Ay, gel gel gel. Ay, benim odada bir top lila rengi krop peşin kumaş var. Onu al terzi muallaya götür. O bana lila rengi bir elbise dikecek. Ben de Abdi Paşa'nın davetinde giyeceğim onu.
Sağ ol canım.
Afiyet olsun. Ben de yapmadım. Kahvaltımı sizleri bekledim.
Kusura bakma abla, geciktik biraz. Çocuklarla yukarıda keyif yaptık da.
Adnan'ı biliyorsun. Yatak keyfine bayılıyor. Bilmez miyim? Adnan yatağa bir girdi mi yorganın bir o tarafından bir bu tarafından çıkıyor. Oyun oynuyor, çok seviyor.
Poyraz. Uyu sen uyu uyu.
Gazete şimdi geldi bey.
Bak buraya.
Sağ ol Fadik.
Fadik, benim çayımı tazeler misin?
Bana da bir çay ver Fadik.
Demirle Züleyha'ya da bir çay.
Aşağılık şerefsiz.
Ne oldu? Ne oldu Demir?
Bu it kim olduğunu tüm Çukurova'ya ilan etmiş.
Ne diyorsun sen? Okur musun lütfen?
Ben Fikret Fekeli. Sizler beni Musa Fekeli'nin oğlu Ali Ahmet Fekeli'nin yeğeni olarak tanıyorsunuz. Öncelikle Demir Yaman'la aramızda gelişen olaylar neticesinde hakikati bu şekilde duyurmaya mecbur kaldığım için siz Çukurovalılardan özür diliyorum. Bilinmesini istediğim hakikat şudur. Benim damarımda dolaşan kan Adnan Yaman'a aittir.
Evet.
Demir, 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 Demir.
Başlıyoruz.
Şerefsiz adi.
Demir, sakin ol, ne olur oğlum sakin.
Nasıl sakin olayım Züleyha?
Sakin ol, bana söz vermedin mi? Sakin olacağım dedin.
Ben bu şerefsizle uğraşmak zorunda mıyım?
Değilsin, uğraşmayacaksın zaten. Sakin olacaksın, öyle mücadele edeceğiz bununla.
Allah kahretsin!
Demir lütfen.
Demir. Demir. Nereye gidiyorsun? Kötü bir şey yapmayacaksın değil mi?
Bir şey yapmayacağım Züleyha.
Demir sakın oğlum. Sakın bak bir delilik yapma, aileni düşün. Bak bizi düşün, çocuklarımızı düşün, tamam mı?
Bir şey yapmaya gitmiyorum, tamam, sakin ol.
İyi. Öfkene yenik bir şey yaparsan giderim. Yemin ediyorum çocuklarımı alıp giderim, bulamazsın beni.
Züleyha. Bizi tehlikeye atacak bir şey yapar mıyım hiç? Bir şey yapmayacağım, söz veriyorum.
Fikret Fekeli Adnan Yaman'ın oğluymuş, öyle mi?
Kan akacak kan.
İki paralık soyadınızı da kuruşunuzu da istemem demiş. Çukurova yangın yerine dönecek.
Döndü bile. Fekeli ağamın kalbi dayanmadı baksana. İlanı gördü demek.
Aynen öyle.
Lan şapşal kuş çıksana beş dakika be. Geldi.
Demir Yaman geldi.
Selamünaleyküm İsmail Usta.
Aleykümselam beyim, hoş geldin.
Fekeli nerede?
Ağam hastanede Demir Bey. Kalp krizi geçirmiş.
Kalp krizi mi?
İlanı gördü demek ki. Sen sakin ol beyim. Ağam iyileşsin. O bir hal çaresi bulur.
Amcanın durumu nasıl?
Kötü. Çok kötü.
Ne olmuş? Nasıl olmuş söylesene teyze.
Bir de soruyor musun bunu sonra? Senin yüzünden ağam öldü. Ne oldu? Bütün Çukurova'ya intikam alacağını ilan ettin de ne oldu? Rahatladın mı? Adamcağızın kalbine indi senin yüzünden. Fikret.
Öncelikle Çetin, namusumu çok sevdiğimi biliyorum. Ama ağzımdan bir şey
Senin duyuyor mu lan? Senin duyuyor mu?
Fikret,
Ha? Şu söylediklerine bak. Ağan evladı yerine koydu lan seni. Ayaklarının altına dünyaları serdi. Allah sana ne var oldu senin yaptığın. Nankör.
Düzgün konuş.
Aa, sakın. Eğer. Uzatma.
Ay yeter. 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 Delirdim. İçeride adam kızıyla uğraşıyor. Birazcık senin varsın yaparsın. Yolda dörtte kavga edersin. Eve gittik.
Tamam teyze bir şey yok.
Eve git.
Teyze amcamın derdi
Göremezsin amcanı. Eve git ve beni bekle.
104 de vermezsin abicim. Görevlerimize bakalım.
Fıstık, fıstık.
Ben Adnan Yaman'ın oğlu olacağım var ya. Mehmet'in kapısına konan, verin hakkımı verin diye yıkarım ortalığı. Ya ne kadar meraklı bir şey yapmış ya. Önce bir öğrenelim ne olmuş ne bitmiş değil mi?
Hala diyor.
Kapandı Tamam ben de okudum.
Etmiş kadın.
En nefret ettiğim harita budur.
Doğru doğru. Rahmetli iyiydi iyiydi de bu
Zampara mı? Güve gidelim diyor.
Aynı babanın bir oğlu.
Gel, gel fıstık gel, fıstık gel. Fıstık gel. Fıstık gel, gel. Fıstık gel.
Bakalım hadi. Nazlı ne yapacak? El kalabalık amcası ama
Fıstık gel, fıstık gel. Gel, gel fıstık gel.
Öldürdü.
Fıstık gel. Mal mal ya. Ne ödlek çıktı ya.
Çıldırmış ya, delirmiş resmen. Aklım har tamam almıyor Şermin. Yamanların en büyük aslanın yeğeni sen tut, Adnan Yaman'ın oğlusun.
Hay!
Öz babasına da amcam dediği adam diyorsun. Sen de o kişinin yanında kal, işine ortak ol.
Kupa kaybetmeyeceğiz.
Yeğenin Fekeli, sen bir Yamansın.
Ha ha ha.
Fıstık gel.
Çukurova'ya şimdi bütün bu afişleri Fikret mi astırmış? Süleyman'mış önce, sonra Fikret olmuş. Ay zaten canım burnumda. Sen bu salak salak konuşma. Benim asabımı bozma Füsun. Ya ben onu mu diyorum? Adamı her
Yerde arıyordur bu. Adam meğersem burnumuzun dibindeymiş. Onu diyorum. Dede tutmuşum de. Senin dilinin bir kemiği yok ya, öyle aklına eseni seslen. Sen her bulduğunu benden mi saklıyorsun? Amcamla durumu Faruk arasına kaçtı. Etmiş yani. Hadi ettik demek. Ama bu nereye kurtulacak ki Demir? Saçma sapan konuşma. Ya benim amcam niye böyle bir şey asla işte adam köyün bir kere. Yani Çukurova'da nam salmış. El alemin karısına nasıl çıkacak yani? Aa, Allah'tan elini.
Fikret Fıstık'ı sen niye inanmıyorsun kardeşim? Ben inanıyorum. Ya zaten mevzu bahis Yamanlarsa ben her şeye inanırım.
Neye inanır mısınız Davut Efendi? Neyini gördünüz Yamanların?
Ya Demir Yaman babasının metresini başının tacı yapmadı mı? Konağa oturtturmadı mı? Daha neyini görecek Şermin Hanım? Fikret de babamın servetinin metresi yiyeceğine ben yerim deyip ortaya çıktı.
Ama sanki Fikret'in Yamanların parasına ihtiyacı var. Karun gibi zengin, Fekeli'nin tek varisi tek.
Bir dakika, biz bu şarkıyı neden dinliyoruz?
Fekeli ne yaptı acaba? Fikret'e çok kızmıştır herhalde. Herhalde.
Kızacak zamanı olmamış ki. Olduğu yere yığılıp kalmış.
Bir maç daha atıyoruz ve kapatıyoruz.
Kalp krizi geçirmiş bu sabah.
Arkadaşlar.
Hastanede yoğun bakımdaymış.
Ay durumu nasıl?
Allah'a bilmem.
Bir tane de alayın olsun bekle.
Ay yazık adama. Ay çok yazık.
He.
Meşgulmüş Züleyha.
He.
Fekeli'nin çırçırını arasak mı acaba bir daha?
Na alayına gönlüm çok zor alışıyor bu duruma dedim boş boş.
Aradım aradım, 4 gün aradım. Kimse açmıyor, kimse.
Alayına alayına burada belki başlatmalar olayın.
Nasıl düşünelim artık? Açmıyor, bir adam çıktı gitti.
Küçük zirveyi yakın baya takdirini hazır mı yıkılmaya çok gerek sizlere akılmaya gerek yok kası takalım. Yap kalbarı on şöyle.
Ben şirkete gittim. Demir'in şirkette olup olmadığını bile bilmiyoruz.
Ha.
Nereye gidiyorsun şirkete?
Duramayacağım abla burada. Gideyim
Aklıma takıldı bu ömrüm ne kadarımız fenomen mi? Aklıma takıldı bu önemli jambon mu yoksa melemen mi? İkizler de kızlar biz yaparız ikizler de. İkizler bay.
Demir iyi misin?
Sıkılmış sizden dedim boş bo alayına alayına gönlüm çok zor alışıyor bu duruma dedim boş. Ayına alayına burada belki başlatmalar olayına boş bo alayına alayına gönlüm çok zor alışıyor bu duruma dedim boş bo.
Poyraz.
Yine alayına bu da belki başlatmalar olayına bitti hepsinin biri bitti bomba patlıyor tünen bitti çakma barbiler yeni bitti.
Fıstık gel. Fıstık gel.
Ne haber lan spaget piyasanın üzerinde kumlar her zaman üzerimde Starslar dostunu bir şekilde olur tüm gözler üzerimde tekrar bekler bizi yorma cellat mellat geziyorlar yaptığın her şeyi biliyorlar Ceren'cim masum kızı Varsa aklınızda ama çok şansınızda, konuşup dur aklınızda, yeni oluşum karşınızda, dedim boş mu alayına alayına, gönlüm çok zor alışıyor bu duruma dedim.
Fıstık gel gel gel. Gel fıstık gel. Fıstık gel gel.
Oyun bug'a girdi, oyun bug'a girdi, oyun bug'a girdi.
Gel. Fıstık, fıstık.
Alayına boş bu alayına alayına, gönlüm çok zor alışıyor bu duruma dedim boş bu alayına alayına, bu da belki başlatmalar olayına.
Oli.
Merve bella bella dinle dinle döndür başım. Bura cuma giy Ümraniye köşe başı. Merve bella bella dinle dinle döndür başım. Bura cuma giy Ümraniye köşe başı.
Cevap verecek
Alayına.
İnsanlara karşılık olarak. Yani isterseniz
Tangada.
Bir tek burada cevap vereceğiz Ercan. Şerefsiz. Kendi kendine konuşuyorsun.
Nasıl yapacağız? Alayına alayına gönlüm çok zor alışıyor bu duruma dedim bu.
Çıkar ağzındaki lafı.
Alayına bu da belki başlatmalar.
insanlar ona inanır.
Kürşat zirveyi yakın bayağı takdirini hazır mıyık?
Sunduğu Bir Zamanlar Çukurova devam edecek.
Evet arkadaşlar. Video burada bitti. Görüşmek üzere, kendinize bakın.